Karamürsel ilçesinde Kredi Yurtlar Kurumu Yurdu'nun lojmanında çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Yangında dumandan etkilenen bir kişi hastaneye kaldırıldı. Olay, Dereköy Mahallesi Yaşar Doğu Caddesi'ndeki Gazenfer Bilge Kredi Yurtlar Kurumu Kız ve Erkek Öğrenci Yurdu'nun personel lojmanında meydana geldi. Beş katlı binanın birinci katındaki dairede bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. İhbar üzerine gelen itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla yangın büyümeden söndürüldü. Bir personel ise dumandan etkilendi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan personel, ambulansla Karamürsel Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.